Survivor iki bin yirmi üçün ilk dokunulmazlık oyunu, açılış oyunu diyebilirim dokunulmazlıklarda. Bu ciddi karşılaşmayı hangi takım kazanacak? Kadınlar mücadelesiyle başlayacağız. Buse, rakibi Asena. Hazır. İlk olarak puzzle'la başlayacaklar. Sevgili seyircilerimiz için de söyleyeyim. Bu senenin kırılma etabı kesinlikle bu etap.
Bravo.
Avantajın hangi takıma ait olacağını oyunun başında öğreniyoruz.
Bravo.
Haydi Ase, haydi Ase, haydi Ase.
Bittikten sonra emin ol.
Önde, önde, önde kızım önde.
Hızlı olmaları lazım, dikkatli olmaları lazım.
Öndesin Buse.
Ve emin olmaları lazım. Buse avantajın sahibi. Başa dönebilirsiniz arkadaşlar.
Bravo Buse.
Hazır.
Haydi koçum.
Ünlüler takımında Buse puzzle önce tamamladığı için Buse'nin iki disk daha fazla atış hakkı olacak. Asena önde. Disklerini aldı. Buse de aldı.
Yanlış yerden çıktı Asena. Asena yanlış yerden çıktı. Yürü! Yürü Buse!
Asena geri dönüyor. Arkadaşları uyardı.
Yürü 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 yürü. Hadi.
Sakin, sakin, sakin.
Bravo. Hemen.
Asena halkalarını aldıktan sonra yanlış yerden girdi sürünmeye. Buse de avantajın sahibi oldu. Buse önde, Asena sürünmeden çıktı. Halkalarını topladı, Asena da geldi.
Nefes al, atışa geç. Nefes al.
Bakalım avantajı nasıl kullanacak Buse atışlarda. Asena hatasını telafi edebilmek için süratle hareket ediyor. Henüz başarılı atış yapamadı. Asena da geldi. Asena üç halkayla atış yaparken Buse beş halkayla atış yapıyor. Asena bir. Öne geçti Asena. Buse atarsa eşitliği yakalayacak. Buse bir, Asena bir. Bir birler. Son iki halka. Kim öne geçecek?
Biraz daha yukarı Buse, biraz daha yukarı.
Ortaya, ortaya.
Buse halka sayılarından dolayı avantajlı. Ama eşitler şu anda başarılı atışta. Asena iki. Atarsa kazanacak. Buse atarsa rakibini yakalayacak. Buse kaçırdı. Asena kaçırdı. Buse.
Asena.
Sakin, sakin. Nefes al, nefes al.
Ase, Ase.
Çok şansı var aslında rakibini yakalayabilmek için ama hem halka sayısı olarak hem de enerji olarak Asena son halkasını atıyor. Dezavantajıyla atışlarda rakibini geçerek gönülleri bir sıfır öne geçiriyor. Gönüller bir, ünlüler sıfır. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununda, sezonun ilk dokunulmazlık oyununda Gönüllüler bir, ünlüler sıfır. Asena'nın sayısıyla bir sıfır öne geçmişti Gönüllüler takımı ve şimdi Zeynep karşısında Kardelen. Hazır. İlk etapta bakalım kim bu bölümü eksiksiz ve doğru bir şekilde tamamlayacak. Avantajın sahibi olacak. İki takım da sanki bir aydır yarışıyormuş gibi hızlı, seri ve istekli.
Bas Zeynep bas.
Kontrol et bitince.
Bas damarına bas.
Bitince kontrol et.
Zeynep mi Kardelen mi?
Bitince kontrol etmeyi unutma.
Kardelen tamamladı, bayrağını kaldırdı.
Bas Zeynep tamam.
Hazır ve başladık. Kardelen takımı adına atışlarda avantajın sahibi olacak. Zeynep ufak bir karıştırma yaptı ama ufak bir temas gördük orada.
Hadi Zeynep sende bu oyun.
Bravo Zeynep. Bravo.
Karşıdan çık, karşıdan çık.
Yakından gel.
Kardelen karıştırdı, Zeynep karıştırdı. Tabii heyecan da var. Sayı arzusu da var iki isimde. Zeynep önde, önce çıktı. Seyircilerimiz için de hatırlatalım. Kardelen halka sayısı fazla olacak bir şekilde atışları yapacak. Zeynep atışlar önce başlayacak. Dezavantajlı. Kardelen, halkalar düşüyor. Sürat var.
Sakin, nefes al önce.
Zeynep geldi atışlara. Halkası az olan defalarca gitmek zorunda kalacak. Zeynep bir. Kardelen de geldi. Atarsa yakalayacak rakibini. Zeynep az farkla kaçırdı. Dezavantaj da sanki farklı bir motivasyon kaynağı. Zeynep iki yaptı, Kardelen bir. Bir birlerdi, sonra Zeynep iki yaptı. İkiye birler. Zeynep atarsa kazanacak. Kardelen atarsa eşitleyecek. Kim kazanacak?
Daha güçlü yukarı. Biraz nefes al önce.
Kardelen asmakta kaçırdı. Zeynep'in bir isabetli atışa ihtiyacı var.
Zeynep biraz bekle, güç al at.
İkiye ikiler, atan alır. Zeynep mi Kardelen mi? Kardelen kaçırdı. Sayı kimin olacak? Zeynep kaçırdı.
Daha güçlü, yukarı, yukarı. Daha yukarı. Yukarı, çok iyi.
Atan sayıyı alır. Kardelen! Kardelen halkasını atıyor ve skoru iki sıfır yapıyor. Gönüllüler takımı dokunulmazlık oyununa iyi başladı. Skor iki sıfır.
Sen de bu, aferin.
Ve Seçkin Ela'ya karşı. Hazır. İlk etapta avantaj kimin olacak bakalım.
Haydi Ela.
Ela açtığı anda parçaları da düşürdü. Onları da yerden alması lazım. Ünlüler takımı ilk sayısını almak istiyor. Hatalı. Ela hatalı. Seçkin. Başa dönebilirsiniz. Başa dönüyorsunuz arkadaşlar. Avantaj Seçkin'in oldu böylelikle. Bu bölümde emin olmak çok önemli. Hazır. Seçkin avantajın sahibi. Ela puzzle'ı tamamlamamıştı. Ama bitti diyerek bir parçası da hatta yerdeydi. Elini kaldırınca rakibi bu etabı kazanmış oldu.
Ela Bela neredesin? Çok geri kaldın Ela.
İşte sevgili seyirciler, aslında bütün sezon boyunca oyunun en kritik kırılma anı bu etaplar olacak. Seçkin yolu karıştırdı. Rakibinin yoluna gitmeye kalktı.
Bir tane daha var.
Al onu. Gir. Devam. Gir. Gir. Gir oradan. Gir oradan. Gel bize doğru. Bize doğru gel.
Seçkin atışlarda avantajlı olacak. Halka sayısı fazla olacak. Ela geldi. Mekanizmayı açmaya başladı önde. Bakalım kim atışları daha iyi yapacak? Ela halkasını alıyor. Seçkin süratle rakibini yakalamak istiyor. Ela atışlara geldi.
Ve Ela bir de birle başladı. Seçkin tamamladı. Süratle alması lazım. Seçkin bir türlü halkayı çıkartamadı. Şimdi açtı. Yapılabilecek birçok hatayı maalesef yapmış oldu bu parkurda Seçkin. Ama şimdi her şey atışlarda bitecek. Enteresan bir atış stiliyle başladı. Evet. Bakalım Ela neler yapacak. Bir başarılı atışı var. Arkadaşları stilini değiştir dediler Seçkin'e. Seçkin de hemen onları dinledi. Evet. Seçkin'in atışlarda halka sayısı olarak avantajlı olduğunu tekrar hatırlatalım.
Basıyor, basıyor.
Ela'nın ikinci atışı sayılmıyor. Ela atışında ayağını koymaması gereken bir yere koydu.
Ayağının altında. Seçkin yanında. Yanında var. Ya vallahi arkadaşlar ben bağıracağım, ben bağıracağım.
Ayağını koydu. Ela devam, Ela devam, Ela devam, Ela devam. Hatalı atış yaptığı için Ela şu an atışını tekrarlaması lazım. Seçkin'in halka fazlası var ama gidip onları da almıyor. Enteresan bir final. ikiye ikiler. Eşitlik var. Atan alır. Ve yanlış atış devam etmesi lazım. Aynı yere iki atış yaptı. Gerçekten şu an kendimi artık anlatamıyorum. Defalarca anlatmama rağmen. Arkadaşları kriz geçiriyor. Ela sayının sahibi oluyor. Kadınlarda gönüllüler üç sıfır önde ve Cansu Aleyna'ya karşı. Hazır. Bakalım kim daha önce tamamlayacak? Tabii buralarda sorumluluk tamamen onlara ait. Bittiğine ve doğru olduğuna inandıkları zaman bayrağı kaldırıyorlar yarışmacılarımız. Hatalılarsa avantaj hemen rakiplerine geçiyor.
Hadi Cansu, seri. Seri.
Cansu hızlı. Aleyna dikkatle parçalarını koyuyor. Kim bitirecek? Cansu tamamladı. Avantajın sahibi oldu. Hemen başa dönüyorlar. Ve mücadele başladı. Avantaj Cansu'da olacak.
Bakalım kim sayıyı alacak?
Bravo Cansu, hadi.
Cansu sürmeden çıktı, halkalarını aldı şimdi. Aleyna rakibinin arkasından geliyor. Atışlarda fazla halkayla başlayacak Cansu. Aleyna'nın farkı kapatması lazım sürünmede. Cansu mekanizmaya geldi. Ünlüler takımı şeytanın bacağını kırmak istiyor artık. İlk sayılarını almak istiyor. Cansu tamamladı. Aleyna. Aleyna da mekanizmayı tamamladı. Cansu atışlarda. Aleyna biraz yavaş kaldı. Ve iki isim de artık yan yana atışlara başlıyor.
Nefes al.
Halkalarla büyük bir problem yaşadı Aleyna. Bantla birlikte getirdi çünkü. Henüz isabetli atış yok. İlk günler hepimiz için zor oluyor sevgili seyirciler. Bu arada Cansu bir. Aleyna atarsa rakibini yakalayacak. Cansu bir. Aleyna yaklaştı ama olmadı.
En sağdakine nefes al.
Evet. Bakıyorum şu an rakibini yakalayacak mı diye. Aleyna rakibini yakaladı. Bir birler. Cansu bir, Aleyna bir. Aleyna iki. Cansu iki. Atan alır. Cansu mu Aleyna mı? Son bir başarılı atışa ihtiyaçları var. Ve Aleyna kaçırdı Cansu. Cansu. Şeytanın bacağını Cansu kırdı ünlüler takımında diyebilirim. Aysu Gizem Avcı'ya karşı ama Gizem'in benden özel bir talebi oldu. Kendisine avcı denmesini istiyor. Bundan sonra o Survivor'ın avcısı oldu.
Ya av olursun ya avcı.
Ve Aysu avcıya karşı hazır. Avantaj kimin olacak? Şu açma işlemini bir türlü yarışmacılarımız düşük tansiyonla yapmadılar.
Bravo Gizem, sen de kızım.
Aysu da bir sürü parçayı yere düşürmüş oldu.
Haydi. Kara bela çabuk.
Bu etabı oyunun içinde mini bir oyun olarak da düşünebilirsiniz ama kırılma anı bence burada yaşanıyor.
Ve Aysu tamamladı. Başa dönebiliriz.
Helal olsun. Haydi buraya al gel. Al gel şurayı.
Ve avantaj Aysu'nun atışlarda fazla halkayla atışlarını yapacak.
Hadi Gizem!
Aysu mu Avcı mı? Sürünmede Aysu önde gidiyor. Aysu önde, halkalarını alacak. Avcı da çıktı sürünmeden.
Evet evet evet. Bas Gizem, bas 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 bas. Çok iyisin. Çok iyisin.
Karşıya, karşıya. İki isim de iyi devam ediyorlar. Son sürünme etabındalar. Aysu önde. Ve mekanizmaya da Aysu önce geldi. Avcı çıktı şimdi sürünmeden. Bakalım avantajını kullanabilecek mi Aysu atışlarda? Avcı bu bölümü tamamladı, halkasını alıyor. Hemen hemen başa başlar diyebilirim ama Aysu şimdi geride bıraktı halkaları. Unutmadı, aldı ama zamanı da ufak da olsa kaybetmiş oldu.
Sağ taraftan.
Sıra atışlarda.
Aynen öyle. Bravo kızım sana, bravo kızım sana. Çok iyisin.
İki isim de şu anda isabetli atış yapmadı diyecektim. Aysu bir. Avcı yakalayacak mı rakibini? Aysu'nun fazla halkası var. Bu da Avcı'nın daha fazla gidip gelmesi anlamına geliyor halkaları toplama esnasında. Aysu bunu kaçırdı. Şimdi Aysu iki. Avcı'nın hızlanması lazım. Rakibini yakalaması için isabetli atışlara ihtiyacı var. Aysu son atışını yapıp sayıyı almak istiyor. Aysu geldi, Avcı geldi. Aysu bunu kaçırdı. Avcı attı, ikiye birler. Atarsa yakalar. Takıldı artık, yorgunluklar başladı. Aysu az farkla kaçırdı. Bu da olmadı. Aysu hala avantajın sahibi. İkiye ikiler, atan alır. Eşitler artık. Sayı kimin olacak? Aysu mu Avcı mı? Aysu! Aysu bu sayıyı alarak farkı takımı adına bire düşürüyor. Skor dokunulmazlıkta üç iki.